Patlıcanlarımız da büyüyorlar. Kabak, patlıcan. Çoğusu çiçek açmış ama bazıları meyve de şu anda onlar da ufaklar. Böyle kemer patlıcan. Burada iki çiçek. Şurada da bir tane görüyorum. Şurada. <laughs> Mor mor çiçekleri de güzel oluyor. Ah küçücük ya Rabbim şu patlıcanları, Allah'ım Allah'ım. Niye her şeyin küçüğü bu kadar tatlı görünüyor? Tabii ki büyüsün istiyoruz ama küçük görünce de bir hoşumuza gidiyor. Burada da bir kabak var. Of, çok fazla çiçek açmış, göremedim şu anda hangileri boş hangileri dolu bak.